جان کي پڇاڻو ٿا ڇا نه پڇاڻو ٿا buraya bugün iki değerli Müslümanı, iki şahidi, iki şehidi, iki cengaveri, iki kahramanı, iki merdi, iki dava adamını anmaya gelmişiz. Programımız şimdi kelamların en güzeli Kur'an-ı Kerim'i okumaları için hafız kardeşimiz Muhammed Şirin Şimşek kardeşimizi يحفظنا دعوة الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين علي صراط مستقيم في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين إليكم نمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين أن إذا ذكرتم بلاغة قوم مسرفون صفحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون مره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض من أنفسهم مما لا يعلمون والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة مع الصلوات الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام على على الشهداء والسلام على من اتبع الهدى بسم الله الحميد خير سلامات هاتين سر سر وسر جوار هاتين. بمناسبة صلوات شهيد عزيز أمديس هاتنا سر مزار نو اما ان تجدید پیمان بکن تجدید بیعت بکن دی سپوان را خود تعالی حتی عاقبت ما مل سر و پیمان و سر و بیعت ثابت قدم بکن انشالله شاء الله به وی مناسبت هون همی سر چواراتن. خیر و سلامت هاتن اوان عزیزا و دیلاورا اهد و سوزا گو خور دابون بجیانین خو دا او او النعمات كربارو سر اهدو بيمانا خو ثابت قدم من خود دا بخ النصيب مجي و امجي جوا كسا او كسي جو سوزو احدا ربي خره و وحتا باشيل سر و سوزي سرو احدا ثابت قدم بمين ان شاء الله ام مديون و من التار و شهيدان لو را او بنه بيش فانجمره او بناء اندر و رهبرج مرا گول و دنیا هنه ده. هر جارا گو امد غفلت هر جارا گو ام و گو شک دبن اموال بیرا خواتینن ده بن وسیله گو ام دیسا سوز و پیمان آخوا اهد و پیمان آخوا و ام غفلت و دنیا هشیار ده بن سر ریا و سر دعوا و ام evvadigare nu am heşyar deb amiş bar fikim minnetu min daru madiyune wanin xudetaala ni'metig gelik mazın dawam ev ni'meta hani seru ye dünyaye deb nasibe gelik kem insana sayın İsmail Çevik hocamızı mikrofonu veriyoruz buyurun hocam burada kıymetli şehitlerimizin yıl dönümünde anma yıl dönümünde bir arada bulunuyoruz. Bu iki şehidimiz ve bu iki şehidimizin şahsında daha önce şehit olan bütün şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Kıymetli kardeşler, Allahu Teala'nın yücelttiği makamı burada ancak Rabbimizin ve Peygamberimizin bize tavsif ettiği kadarıyla bir nebzecik bir kısmını hatırlatma babından dile getirebiliriz. Şehit şahittir. Şehit kanıyla karaya oturma yüz tutmuş İslam gemisini yüzdürendir. Şehit kanıyla insanların ruhlarını canlandırandır. Şehit peygamberlerin varisidir şehit evvelinde de ahirinde de sürekli toplumunu canlı tutan Allahu Teala'nın mübarek kıldığı şehitlik makamına ulaşan şahıstır. Şehadet makamı öyle yüce bir makamdır ki bütün peygamberlerin temenni ettiği bir makamdır. Rabbimizin diliyle Estaizu billah ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون diyor. Onlar diri diriler. Sizler onların diri hayatını anlayamazsınız. Yani Rabbim bize bu kabiliyeti vermemiş ama biz şunu biliyoruz ki şehitler kıyamete kadar sağdır ve Rabbimizin kendilerine hazırladığı o güzel hayat içerisinde nimetlendir, nimetlenmektedirler. Değerli kardeşler, şehit ve şehitlik makamının önemini anlayanlar, şehit olduğu zaman biz kaybettik değil şehit kazandık diyorlar, şahit kazandık diyorlar. Çünkü yine Rabbimiz şöyle buyuruyor, Estaizu billah, إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين bu hayattır, devarandır kıymetli kardeşler. Biz Müslümanlar olarak, müminler olarak şuna kanaat ediyoruz ki, Bizlerin bu dünyadaki ayrılışı şehitlik ve şehadet makamıyla da olsa başka türlü türlü farklı şekillerde de olsa dünyadaki ayrılışımız o andır o saattir. Peki neden biz o anı Rabbimizin bize o güzel bahşettiği makamla taçlandırmayalım? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki şehitliği ummadan temenni etmeden yani bu şekildeki bir hayatı bizlere tavsiye etmiyor. Eğer şehit olmazsak bile biz bu hayatı temenni edelim değerli kardeşler. Allahu Teala aramızdan şehitler alırken iman edip o imanının gereğini yapanları tespit etmek ve zalimleri öbür tarafta öbür tarafta iyilerin ve kötülerin sınıfını belli etmek için şahitler ediniyor. Halbuki Allahu Teala zalimleri sevmiyor. Aramızdan şehitler alırken bu Allah'ın zalimleri sevdiğinin alameti değildir. Aslında o zulümlerini tescil etmenin alametidir. Şehit olan kardeşlerimiz şehit olup gittiler. Biz artlarında kaldık. Şöyle düşünüp tefekkür edeceğiz. Bu şehitler bize neyi miras bıraktılar? Bu şehitlerin yarın kıyamet gününde yakamıza yapışmaması için ne yapmamız gerekiyor? Yapmamız gerekenler nelerdir? Yüzlerce yıl dünya hayatında imparatorluklar kuran, saltanat kuran, mal mülk bütün dünyevi imkan sahibi olan insanlar bu dünyadan göçtüler. Peki değerli kardeşlerim, eğer bizler ahirette sultan, yüce makamlar sahibi olmak istiyorsak, bu şehitlerin bize bıraktığı mirasa sahip çıkmamız gerekiyor. Bu şehitlerin mirası nedir? Bıraktığı miras İslam'dır. İslam'ı en başta şahsımızda yaşayacak, ailemizde, toplumumuzda ve bütün toplumda yaşanıp yaşatılması için Elimizden gelen gayreti, çabayı göstereceğiz değerli kardeşlerim. Hayatımızın her anını Rabbimizi razı edecek amellerle donatmamız lazım değerli kardeşlerim. İşte o zaman yüce makamlarda ebedi hayatta bu şehitlerle, daha önce olan şehitlerle, sıddıklarla, müminlerle, peygamberlerle komşu ve arkadaş olacağız inşallah. Rabbim Bizi bu şehitlerin mirasına sahip çıkan, şehitlerin yaşadığı hayatı yaşayan ve yaşatanlardan eylesin inşallah.